Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bir yine Sister Buddy oyuncağı açacağız. Sister Buddy artık bizde çok ünlü oldu. Diğer bölümümüzde bir dünya bir de futbol sahası gibi bir şeyler açmıştık. Görüyorsunuz burada. Ama ben bunu da çok merak ediyorum. Nedir acaba? O yüzden hiç sizleri bekletmeden bu oyuncağımızı da açıyorum. İlk önce bakın, gördüğünüz gibi bir deve oluyor galiba. Bir şey oluyor. Ha, evet, bir deve bir de filmiş. Evet, bu da çok güzel arkadaşlar. Bunu da bir şuraya koyalım. Evet. Bu da galiba minik bir topaç. Çok tatlı. Bu da çok güzelmiş. Evet, ben zaten böyle oyuncakları çok severim. Bir de bari bakalım. Anam, burası örtümüz olduğu için maalesef fazla iyi olamadı. Ben bir de bir kez daha deneyeyim. Evet, bakın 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 dönüyor. Görüyorsunuz. Çok güzel. Bu da bir Sister Buddy oyuncağı eminim. Evet, ben de fazla da yapmayalım ama güzel bir oyuncak olduğunu gördük. Sister Buddy oyuncaklarını görüyoruz, eğleniyoruz. Ama bugün maalesef yani bugün sizlerle birlikte sizden görüşürüz diyorum. Bir dahaki yayınlarımızda görüşürüz.